Merhaba arkadaşlar. Onurlu Geziler'de yeni bir e, video ile birlikteyiz. Nereye geziyoruz? Ankara Kalesi'ni geziyoruz gördüğünüz gibi. Söylediğim her yeri teker teker gezdiriyorum. Bugün de Ankara Kalesi'ni gezeceğiz. Güzel bir gezi olacağını düşünüyorum. Ankara Kalesi'nin yine ara sokaklarına gireceğiz. E, hediyelik eşya dükkanlarını gezeceğiz. E, güzel bir video olmasını umut ediyorum. E, düşün peşime, benimle birlikte gelin Ankara Kalesi'ne. Ankara Kalesi'ni gezmeye başlıyoruz. Bu Ankara Kalesi'nin dış kapısı. Evet, şimdi Ankara Kalesi'ni gezmeye başlıyoruz. Ankara Kalesi'ni gezmeye başladık arkadaşlar. Şimdi kale kapısından içeri girdik. İçeri girince hediyelik eşya dükkanları var. Onları da size şöyle göstereyim. Ya tabii buralar hani turistik bölge olduğu için daha çok hediyelik eşyalar, magnetler, işte oyuncaklar, süs eşyaları var. Evet, böyle iki tane dükkan, biri kapalı. Karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Biri kapalı, biri açık. Yine devam ediyoruz. Kalenin içine doğru. Ee, kilim dükkanı var gördüğünüz gibi. O çok güzel, rengarenk kilimler. Ya çok seviyorum böyle şeyleri. Evet. Yine doğal taşçı. Doğal taşlara ilgisi olan insanlar gelip burayı gezebilirler. Evet, burada da doğal taşlar var. Taşların enerjisine inanıyorsanız mutlaka bu taşlardan da gelince alırsınız diye düşünüyorum. Ortasında bir meydan var. Meydanda gördüğünüz gibi rengarenk sandalyelerden ve örtülerden oluşan bir kafe var. Çok güzel rengarenk taş bebek kafe. Ve şöyle etrafında döneyim size. Bir tane havuz var. Ee, fıskiye ve rengarenk güller. Biliyorsunuz güller her zaman benim için çok değerli olmuştur. Evet. Yani tenha olduğu için hem çekim benim için çok kolay oluyor. Hem de Daha rahat ediyorum yani kalabalık olsa biraz daha tereddütle gezeceğim. Öyle kimse olmadığı için de kalede çok keyifle geziyorum. Yine burada da tarihi evler var. Tabii hepsi bu Ankara Kalesi restore edilmiş arkadaşlar. Ee, restore edilmiş evler. Çok güzel bir yer burası. Kalenin içine doğru yürümeye devam ediyoruz. Yine tabii ki karşımıza hediyelik eşya dükkanları çıkıyor. Burada ne ararsanız var. Kalenin evet ara sokaklarından böyle kilimleri, e, giysileri size böyle göstere göstere gideyim. Çok güzel, evet. Giysiler gerçekten çok güzel. Yani hem gelirsiniz, gezersiniz, hem alışveriş yaparsınız. Neye ihtiyacınız varsa ya da neyi seviyorsanız burada onların hepsini bulmanız çok kolay. Gördüğünüz gibi şu sokağı da şöyle size bir, evet bu sokağı da size şöyle bir göstermek istedim. Yani kalenin ara sokakları ama hepsi çok güzel. Yine güzel bir yer. Bu evi görmeniz lazım. Bu ev de çok güzel. Ee, yemyeşil. Evet. Bu sokağı da size şöyle bir göstereyim. Evet. Yine kalenin sokaklarında yürüyoruz. Bakın şurayı da göstermek istiyorum. Burada çok güzel. Bakın cam tasarım atölyesi var. Bu sokak da çok güzel. Evet. Kalenin tarihi aslında kendini gösteriyor gördüğünüz gibi. Kaleye doğru, yukarı doğru devam ediyoruz. Kalenin giriş kapıları. E, kafelerin bazıları kapalı burada. Evet. Kaleye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tepesine çıkacağız. Size onu da göstermek istiyorum tabii ki. Tezgahlar açılmış. Biz de merdivenlerle kaleye doğru tırmanıyoruz.
Kalenin iç avlusundayız. Şöyle size göstereyim iç avlusunu da. Evet. İşte kalenin içindeyiz şu anda. Şöyle kaleyi bir de surlarını da size gezdirmek istiyorum. Tabii buradan bütün Ankara gözüküyor arkadaşlar. Ama tabii yüksek olduğu için de e, serin biraz. Bakın diğer kalenin diğer tarafı görüyorsunuz. Ve Ankara manzarası görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da Ankara manzarası. İşte kale. Güzel bir video çektik arkadaşlar. Videomuz burada sona erdi. Bir başka gezide, bir başka videoda mutlaka buluşmak isterim. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, takip edin bizi. Yine çok güzel yerleri birlikte gezeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum.